Miyase İlknur, Cumhuriyet Gazetesi. Kıbrıs'ta işgalci miyiz? İlkokulu okuduğum Elazığ Gazi İlkokulu'nun hemen bitişiğinde şehitlik vardı. Her gün önünden geçerken şehitliğin kapısına yakın diğerlerine oranla gösterişli bir mezar taşı dikkatimi çekerdi. Mezar taşında üç küçük çocuğun ve bir kadının resmi bulunuyordu. Çocuk aklımın alamadığı şey, bir kadınla üç çocuğun nasıl şehit sayıldığı ve şehitliğe gömüldüğüydü. Öyle ya, şehit dediğin genelde erkek ve asker olur. Onlar da savaşta şehit düşerler. Babamın iş yeri Şehit İlhanlar Caddesi'ndeydi ama aralarında bir illiyet bağı kuramıyordum. Ta ki sürekli dizleri ağrıyan büyük halayı bazen annem bazen de teyzemle Doktor Nihat İlhan'a muayeneye götürdüğümüz o güne kadar. Eve dönerken yolda büyük halanın doktora asabi diyorlar da nasıl olmasın ki üç çocuğu ve karısı Kıbrıs'ta katledildi. Allah kimseye vermesin deyince olayı kısmen çözmüştüm. İlhan ailesinin başına gelenler Kıbrıs'ta Enosis hayali gören E O K örgütünün ne ilk ne son katliamıydı. Enosis hayali kuranlar bin dokuz yüz elliden itibaren adayı Yunanistan'a bağlama adına sistemli bir şekilde önce İngilizler ve komünistler, ardından da Türklere yönelik terör eylemleri ve katliamlara yöneldiler. İlk hedefleri İngilizleri adadan göndermekti. Nüfusun yüzde yirmisini oluşturan Türklerin bir sıkımlık canı vardı. Silahsızdılar ve sahipleri yoktu nasılsa. Önce devlet dairelerine ve İngilizlere saldırılar başlatıldı. Ardından da Türklere. İngilizlerin gitmediği görülünce Yunanistan ve adanın yeni başpiskoposu Makarios, İngilizleri kaçırtmak için daha örgütlü bir mücadeleye ihtiyaç olduğu fikrinde anlaştılar. Bu amaçla faşist General Grivas emrinde bir grup asker ve ağır silahlarla adaya gönderildi. Bizim aklı evvel bazı solcular Grivas'ı ve E O K örgütünü neredeyse sömürgeci İngilizlere karşı mücadele eden özgürlük savaşçısı gibi sanıyor. Keşke öyle olsaydı. Bu durumda sömürgeci İngilizlere karşı mücadelede Türkleri de yanlarına almaları gerekmiyor muydu? bin dokuz yüz altmış üçte bağımsız Kıbrıs Cumhuriyeti kurulduğunda İngilizler çekilmişti. Adada sömürgeci güç yoktu. O zaman da Türklere karşı katliamlara giriştiler. General Grivas'ın sicili. Birinci Dünya Savaşı'nda İngilizlerin kışkırtması sonucu bir hayale kapılan Yunanistan'ın Ege bölgesini işgal eden ordusunun mensuplarından biri de Grivas'tı. Yunanlıların Küçük Asya felaketi dedikleri o travmayı yaşayan Grivas, bu kez de Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlama hayaline kapılmıştı. Grivas, İkinci Dünya Savaşı'nda ülkesi işgal altındayken bağımsızlık mücadelesi veren Komünist Elas örgütüne karşı savaşan bir işbirlikçi aynı zamanda. Bir dönem adadaki grevleri kırmak için İngilizlere hizmet etmişliği de var. Kurduğu çarpı iki örgütü eliyle adadaki grevcilere ve Komünist Akel Partisi mensuplarına ölüm kustu.
bin dokuz yüz altmış üç yılında iki üs alıp Kıbrıs'ta iki toplumlu bağımsız Kıbrıs Cumhuriyeti kurulması E O K'yı ve Makarios'un Enosis hayallerinin sonu demekti. Grivas yeniden adaya gönderildi ve katliamlar yine başladı. bin dokuz yüz altmış üç, bin dokuz yüz altmış dört, bin dokuz yüz altmış sekiz ve bin dokuz yüz yetmiş dörtte katliamlar olduğunda Türkiye her seferinde iki garantör ülke olan İngiltere ve Yunanistan'a birlikte müdahale etme çağrısında bulundu. Ama her defasında bu önerileri reddedildi. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Yunanistan'a Albaylar Cuntası, Kıbrıs'ta da bir darbe yapılmasının yolunu açtı. Enosis'in bir hayal olduğunu nihayet anlayan Makarios davadan döndüğü için suikasta uğradı ve sonunda E O K'nın azılı militanı ve Küçük Kaymaklı katliamını yapan Sampson'ın darbesiyle devrildi. Sampson'ın yönetime gelmesi Enosis'in fiil olarak yürürlüğe konması ve Türklere ölüm demekti. Ecevit'in birlikte müdahale edelim çağrısı yine cevapsız kalınca tek seçenek kalmıştı: Kıbrıs'a müdahale. Yıllar boyunca Kıbrıs'ta Enosis'i savunan Rum kesimi ve Yunanistan sonradan bağımsız Kıbrıs Cumhuriyeti'ni savunmaya başladılar. Bağımsız Kıbrıs Cumhuriyeti'ni yıkmak için niye o kadar çaba sarf ettiler ki?